Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle basit eşitsizlikler konusunu işleyeceğiz. Yine matematiğin en önemli konularından bir tanesi diyebiliriz. Eşitsizlik nedir? Bir tanıyalım. Ax artı b büyüktür sıfır şeklindeki ifadelere biz birinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlikler diyeceğiz. Burada büyük yazmışım. Tabi burada büyük yerine büyük eşit sıfır, küçük sıfır, küçük eşit sıfır şeklindeki ifadeler de yine eşitsizlik ifadesini belirtecektir. Bu eşitsizlikleri biz sayı doğrusunda nasıl göstereceğiz? Bir bakalım. X büyük, x küçüktür beş. Buradaki ifade beşten küçük olan sayıları sayı doğrusunda nasıl göstereceğiz? Öncelikle noktamız beştir. Buradaki noktanın içini niye açık bırakmışım? Çünkü burada beşte bir eşitlik yok. Eşitlik olsaydı noktayı kapalı şekilde alırdım. E beşten küçük olduğu için beşin sol tarafını tarayacağım. Demek ki x küçüktür beşi sayı doğrusunda bu şekilde göstereceğiz. Diğeri üç küçüktür x küçük yedi. Bu ne anlama geliyor? üç ile yedi arasındaki sayılar. Yine üç tarafı dahil değil, açık bıraktım. yedi tarafı dahil değil, aynı şekilde açık bıraktım. üç ile yedi arasını bu şekilde göstereceğiz. Bir diğer eşitsizliğimiz eksi altı ile eksi on arası. Eksi altı tarafı eşitlik olduğu için eksi altı kapalı bir nokta olacak. Eksi on tarafı dahil olmadığı için açık bir nokta olacaktır. Eksi altı ile on aralığı bu şekilde olur. Bir de bileceğimiz bu köşeli parantez, diğer parantez ne anlama geliyor onu bilelim. Eğer bir eşitsizlikte eşitlik varsa bu şekilde. Eşitlik varsa köşeli parantez, eşitlik yoksa normal parantezi kullanırız. Mesela a küçüktür x küçük eşit b. E, B tarafında eşitlik olduğu için köşeli parantez, A tarafında eşitlik olmadığı için normal parantezi kullanacağız. Burada bir soru karşımıza çıkmış. Eksi yedi küçüktür x küçük eşit on yedi bölü iki. Eşitsizliğini sağlayan x tam sayıların toplamı diyor. Öncelikle on yediyi ikiye böldüğümüzde on yedinin yarısı kaçtır? sekiz buçuktur. E sekiz buçuk ile eksi yedi arasındaki tam sayıları bir yazalım. Hangi tam sayılarımız var? Eksi altı, eksi beş devam edecek. sekiz buçuktan küçük olan tam sayımız sekize kadar gidecektir. sekizden önce kim var? yedi var. yediden önce de altı var. E bizden değerler toplamını istiyor. Değerlerini toplarsam eksi altı ile artı altı arasındaki bütün sayılar birbirini götürecektir. Burada sıfır kalır. Geriye yedi ile sekiz kaldı. yedi ile sekizin toplamı nedir? on beşe eşittir. Demek ki tam sayı değerlerinin toplamı on beştir. Bir sonraki soruya bakalım. Eksi üç ile beş araları, aralığındaki doğal sayıların toplamı. Yine eksi üçe bakıyorum. Eksi üç noktası dahil midir? Dahil değildir. O yüzden eşitlik olmayacak. Köşeli parantez olduğu için beş ne olacaktır? beş dahil olacaktır. Aradaki doğal sayılar diyor. E doğal sayılarımız sıfırdan başlayıp sonsuza kadar gidiyordu. sıfır, bir, devam edeceğim. Kaça kadar gideceğim? beşe kadar gideceğim. E, sıfırdan beşe kadar doğal sayıların toplamı on beşe eşit olacaktır. Bir sonraki kısımda eşitsizliğin özellikleri var. Bu özellikleri nelerdir bir onlara bakalım. A küçüktür B ise. Burada ne yapmışlar? Her iki tarafa aynı sayıyı eklemişler. Burada da aynı sayı çıkarmışlar. Özelliğimiz ne olacaktır? Bir eşitsizlikte her iki tarafa aynı sayıyı eklesem ya da aynı sayıyı çıkardığımda yön ne yapacaktır? Aynı kalacaktır. Bakıyorum burada küçük var. Yine ne oldu yönümüz? Yönümüz yine küçüktür. Peki eğer aynı sayı ile çarparsak, burada çarpma daha çok önemli. Çünkü pozitif bir sayıyla mı çarpacağım, negatif bir sayıyla mı çarpacağım? Ona bakacağız. C büyük sıfır. Yani pozitif bir sayıyla çarptığım zaman bir sıkıntı yok. Ya da pozitif bir sayıya böldüğüm zaman yine ne olacaktır? Sıkıntı olmayacaktır. Yön değişmeyecektir. Ama burada bir not verilmiş. Bir eşitsizliğin negatif bir sayı ile çarpılıp ya da böldüğümüzde yön değişecektir. C küçüktür sıfır olsun. Her iki tarafını ben C ile çarparsam, burası A çarpı C, B çarpı C. E başta A B'den küçüktü. Eksi ile çarptığım için yön ne oldu? Büyük oldu. Aynı şey bölme için de geçerlidir. Her iki tarafını negatif bir sayıya böldüğümüzde yön değişecektir. Şu şekilde bir örnek üzerinde bakabiliriz. Mesela ikinin yediden küçük olduğunu biliyoruz. Her iki tarafı eksi bir ile çarpalım bakalım. ikiyi eksi bir ile çarptığımda eksi iki olur. yediyi eksi bir ile çarptığımda eksi yedi olur. E, eksi ikinin eksi yediden büyük olduğunu biliyorum. Yani buradaki notu açıklar şekilde ispatladık.
Yani e, negatif bir sayıyla çarptığımda eşitsizlik kesinlikle yön değiştirecektir. Bunu unutmuyoruz. Şimdi x eksi üç büyük eşittir beş. Eşitsizliğin çözüm kümesini nasıl bulacağız? Bu normal denklemlerde yaptığımızın aynısı. X'i tek başına bırakacağız. Burada x'i tek başına bırakmak için ne yapmam lazım? Eksi üçü öbür tarafa atacağım. Eksi üç öbür tarafa nasıl geçecektir? Artı üç diye geçecektir. E bu durumda eşitsizlik ne olacaktır? Büyük eşit sekiz olacaktır. Demek ki sekizden başlayıp eşitlik olduğu için dahil olacaktır. Artı sonsuza kadar devam edecektir. Tabi hiçbir zaman sonsuzu bilmediğim için dahil olmayacaktır. Yine burada ikinci bir örnek. İçler dışlar çarpımı yapmayı biliyoruz. yedi artı x ne olacaktır? iki ile beşin çarpımı on. Artı yediyi öbür tarafa atarsak nasıl geçecektir? Eksili geçer. ondan yediyi çıkardığımızda x küçüktür üç. E, x üçten küçük ise üç dahil midir? üç dahil değildir. O yüzden parantezimiz bu şekilde olacak. üçten küçük olan sayılar eksi sonsuza kadar gitmeyecek mi? Eksi sonsuza kadar gidecek. O zaman çözüm aralığımız eksi sonsuz ile üç aralığı olacaktır. Bir diğer yine benzer şekilde iki ile altının çarpımı on iki. üç x eksi bir sayısı büyüktür on iki. Eksi biri öbür tarafa atsam artı bir diye geçer. üç x büyüktür on üç. X'i tek başına bırakmak için her iki tarafını üçe böleceğim. Her iki tarafını üçe böldüğümde x büyüktür on üç bölü üç. Yani on üç bölü üçten başlayacak. Dahil değil. Artı sonsuza kadar devam edecektir. Bu şekilde çözüm kümelerini bulacağız. Bir sonraki sorumuz ne diyor? Eksi dört küçük eşit x eksi üç küçüktür beş. X tam sayıları kaç tanedir? Burada yine x'i tek başına bırakmak için eksi üçü atacağım. Tabi burada düşünürken eksi üçü hangi tarafa atacağım? Eksi üçü her iki tarafa atacağım. Hem sol tarafa hem de sağ tarafa atarım. Eksi üç öbür tarafa nasıl geçecektir? Artı üç diye geçer. Burada dört vardı. Artı üç eklesem yedi olur. Küçüktür x. Eksi üçü öbür tarafa atsam artı üç diye geçer. O da sekiz olacaktır. E yedi küçük eşit x küçüktür sekiz.
Bu aralıktaki tam sayılarımız yedi var. Başka var mı? Başka yok. O zaman bir tane tam sayı bunu sağlayacaktır. Alttaki soru da aynı şekilde içler dışlar çarpımı yapalım. Yine altı hem iki ile hem de beş ile çarpılacaktır. iki ile çarptım. altı çarpı iki on iki. Küçüktür. iki x eksi dört küçük eşit otuz olacaktır. X'i tek başına bırakmak için burada eksi dördü dağıtacağız. Eksi dördü sol tarafa ve sağ tarafa attığımda artı dört diye geçer. Artı dört, on iki daha on altı olur. Küçüktür iki x, o da küçük eşit dört ile otuzun toplamı otuz dört. X'i burada yalnız başına bırakmak için kaça böleceğiz? ikiye böleceğiz. Her iki tarafını ikiye böldüğümde aralığımız ne olacaktır? sekiz küçüktür x küçük eşit on yedi aralığı olur. Tabi burada yine parantezle göstermeye çalışırsak sekiz tarafı açık, on yedi tarafı köşeli parantez olacaktır. Yine sonraki sorumuz ne diyor? dört parantez içinde bir eksi x artı iki parantez içinde bir artı x büyük eşittir on dört. Çözüm aralığını bizden istiyor. Burada dörtleri dağıtalım. Hem bir ile çarpacağım hem eksi x ile çarpacağım. dördü bir ile çarp dört. Eksi dördü x ile çarpsak dört x. ikiyi bir ile çarptığımızda iki. ikiyi x ile çarptığımızda iki x. Büyük eşit on dört. Burada dört ile ikinin toplamı altı. Eksi dört x ile artı iki x'in toplamı eksi iki x. Büyük eşit on dört. X'i yalnız başına bırakmak için buradaki artı altıyı öbür tarafa atacağım. Artı altıyı öbür tarafa atsam nasıl geçecektir? Eksi altı diye geçer. E, eksi iki x büyük eşit on dört eksi altı. Buradan eksi iki x büyük eşit sekiz. X'i tek başına bırakmak için ne yapacağız? X'in yanında eksi iki var. Her iki tarafını eksi ikiye böleceğim. E, eksi ikiye bölersem, burası çok önemli. Ne demiştim? Negatif bir sayıya bölersek ya da çarparsak eşitsizlik yön değiştirecektir. Burada eksiler gitti zaten, ikiler. X küçük eşit sekizi eksi ikiye bölsem eksi dört yapacaktır. Unutmuyoruz. Negatif bir sayıyla çarpsam ya da bölsem yön değiştirecektir. Bir sonraki sorumuz yine önemli bir soru. A'nın A kümesi eksi beş ile üç aralığında, B kümesi eksi bir ile dört aralığında olacaktır. A kesişim B ve A birleşim B'yi bizden istiyor. Şimdi bu tarz ifadeleri nasıl yapacağız? Öncelikle size şöyle bir soru sorayım. Birleşim ve kesişimden hangisi daha büyüktü? Birleşim sonuç daha büyüktü değil mi? Daha büyük. Kesişim ise sonucu daha küçük olacaktır. E şimdi burada birleşimde en geniş aralığı bulacağız. En geniş. Bu dört ifadeye bakıyorum. En geniş yani en küçük sınırla en büyük sınır bize birleşimi verecektir. Birleşim en küçük sınır eksi beş, en büyük sınır kimdir? dörttür. Birleşim en küçük sınırdan en büyük sınıra. Kesişim ise burada eksi beşi almışsam bu sefer kesişim için eksi bir sınırını alırım. Diğer sınırımız dördü almışsam üçü alırım. Demek ki eksi bir ile üç aralığı da kesişim kümesi olacaktır. Bir daha hatırlıyorum. Birleşim en geniş aralık. E, bu verilen sayılardan en küçüğü ile en büyüğü bana birleşimi verecektir. Kalan kısımlar ise ne olacaktır? Kesişimi verecektir bize. Sonraki sorumuz. Üçlü ifadeleri nasıl yapacağız? Üçlü ifadeleri yaparken şu şekilde ikişerli alacağım. Öncelikle bu eşitsizliği yapacağım. Bu eşitsizliğe bakarken ne diyor bize? X artı üç küçüktür iki x eksi bir. Buradan artı x'i öbür tarafa atsam. Bir de eksi biri öbür tarafa atacağım. Eksi bir öbür tarafa artı bir diye geçer. Artı x öbür tarafa eksi x diye geçer. üç ile birin toplamı dört. iki x'ten bir x çıkar. X olur. dört küçüktür x. Daha sonra bu sefer bu kısmı ele alacağız. Üçlü olduğu zaman önce bu ikili sonra son ikili. iki x eksi bir küçüktür x artı dokuz. Yine x'i öbür tarafa attım. iki x'ten bir x çıkaracağım çünkü eksili geçer. Artı dokuz burada var. Eksi biri öbür tarafa attım. Artı bir. Burada x kaldı. Küçüktür on. X ondan küçük. X dörtten büyük. O zaman x'in aralığı nedir? dört ile on aralığında olacaktır.
Bir sonraki sorumuz ne diyor? X liraya alınan bir ürün Y liraya satılıyor. Y eşittir altı x eksi beş yüz denklemine göre üründen kar elde ediliyor. X'in en küçük tam sayı değeri nedir? Şimdi bir üründen kar elde edilmişse alış fiyatı mı büyük, satış fiyatı mı büyüktür? Tabii ki de satış fiyatı alış fiyatından daha büyük olduğunu biliyoruz. Burada bize satış fiyatını kim vermiş? Y vermiş. O zaman Y büyüktür, alış fiyatı da X. Y büyüktür X olduğunu biliyoruz. Bize Y'nin değerini vermiş. Y gördüğüm yere ne yazayım? altı x eksi beş yüz yazdım Y yerine. Büyüktür X diyor. X'i öbür tarafa attım. altı x'ten bir x çıkar. beş x kaldı. Eksi beş yüzü de öbür tarafa attım. Artı beş yüz olacaktır. Her iki tarafı beşe böldüğümüzde karşımıza ne çıkar? beş yüz bölü beş yüz olur. E, x sayısı yüzden büyük ise x'in en küçük tam sayı değeri ne olacaktır? yüz bir olacaktır. O zaman doğru cevabımız yüz bir olur. Eşitsizliğin bir sonraki sorusuna bakalım. X bölü iki eksi x eksi iki bölü üç büyüktür iki. Bunu rasyonel sayılardan hatırlıyoruz. Payda eşitleme. Payda eşitlemeyi nasıl yapıyorduk? Bunu üç ile çarpacağım. Bunu da iki ile çarpacağım. üç çarpı x üç x bölü altı eksi iki çarpı x iki x eksi iki çarpı iki dört bölü altı büyüktür iki. Paydalarımız aynı. Paydamızı yazdık. altıyı yazdım. Burada sıkıntı yok. Burada üç x var. Eksi iki x var. üç x'ten iki x'i çıkardım. Kaç kaldı? X kaldı. Şimdi bu soruda sizin yapacağınız hata ne olabilir? X'in yanına gidip eksi dördü yazarsınız. Bunu yazdığınız zaman kesinlikle cevabımız yanlış çıkacaktır. dördün önünde eksi var. Ama burada da eksi var. Bu eksi bununla çarpım durumdadır. Eksi ile eksinin çarpımı artı olacağı için burası artı dört. İşlemimizin son hali budur. Artık bu şekilde içler dışlar çarpımı yaparsak x artı dört büyüktür on iki, artı dördü öbür tarafa atarsak eksi dört diye geçer. X büyüktür sekiz olacaktır.
Bir sonraki sorumuz ne diyor? A büyüktür B büyük sıfır, x eşittir üç B artı A bölü B. İfadesine göre x'in aralığı nedir? Şimdi öncelikle ben burada x sayısı yerine üç B bölü B artı A bölü B şeklinde açabilir miyim? Sonuçta paydalar aynıdır. üç B artı A bölü B'ye eşittir. Bunu düzenlersem burada B'ler birbirini götürse üç artı A bölü B kalacaktır. Bundan sonra benim yapacağım nedir? Şimdi eğer A ile B eşit olsaydı, tabi eşit değil. A ile B eşit olsaydı bunun sonucu ne olurdu? bir olurdu değil mi? bir olurdu. Ama A B'den büyük olduğuna göre bu ifadeyi birbirine bölsek birden büyük olmaz mı? birden büyük olur. E üç de burada, bir de burada. O zaman demek ki x sayısı kime eşittir? dörtten büyük olacaktır. Bir daha söylüyorum. A ile B eşit olsaydı eğer ikisini birbirine bölsem bir çıkardı. üç de burada sonuç ne olurdu? dört olurdu. Ama A sayısı daha büyük olduğuna göre demek ki sonuç da dörtten büyük olacaktır. Mesela A'ya üç ver, B'ye iki ver. üç bölü iki bir virgül bir şey. üç de burada dörtten büyük bir sayı çıkacaktır. Bunu unutmuyoruz. Bir sonraki sorumuz nedir? Yine burada içler dışlar çarpımı yapacağız. dört çarpı eksi bir eksi dört küçüktür üç eksi x, o da küçük eşit sekiz olacaktır. Burada üçü her iki tarafa dağıtırsak artı üç her iki tarafa eksi üç diye geçer. Sol taraf eksi dört eksi üç diye geçti. Eksi x kaldı. Artı üçü öbür tarafa attım. Eksi üç diye geçti. Yani eksi yedi küçüktür. Eksi x küçük eşit beş. Burada eksiden kurtarmak için ne yapacağız? Her tarafını eksiyle çarpacağız. Eksiyle çarpalım. Bu eksi ne olacaktır? Artı olacaktır. E, eksiyle çarptığım için yönümüz ne olur? Değişecektir. Küçük büyük olur. Bu da eksi x artı x'e dönüşür. Büyük eşit eksiyle çarptığım için eksi beş olacaktır.
Bu ifadeye baksak bir bölü dokuz, bir bölü x eksi bir, bir bölü altı. Ben burada bunları ters çevirdiğim zaman, ters çevirdiğim zaman mesela bu bir bölü dokuzdur. Ters çevir ne olur? dokuz bölü bir yani dokuz. Bunu ters çevirsem x eksi bir bölü bir yani x eksi bir. Ters çevirdiğim zaman altı olacaktır. Hiçbir şey, hiçbir kural bilmesem bile dokuzun altıdan büyük olduğunu bildiğim için araya büyük işareti sembolü girmesi gerekiyor. Yani burada pay ile paydaların yerlerini değiştirsem yine yön değişecektir. Bunu bilmesem bile zaten görünüyor. Yine eksi biri her iki tarafa atarsam artı bir diye geçer. Burası on olur. Büyüktür x, büyüktür yedi olacaktır. Bir sonraki sorumuz ne diyor? dört küçüktür x küçüktür dokuz. X eksi y beş ise y'nin aralığı. Ben burada kimin aralığını biliyorum? X'in aralığı. O zaman bakalım x neymiş? X kime eşittir? Eksi y'yi öbür tarafa atsam artı y diye geçmez mi? Geçecek. Demek ki x sayısı kime eşittir? Y artı beşe eşittir. O zaman burada x gördüğüm yere y artı beş yazayım. Y artı beşi yazdım. Küçüktür dokuz. Y'yi tek başına bırakmak için artı beşi her iki tarafa atalım. dört eksi beş küçüktür y. dokuz eksi beş. dörtten beş çıkardığımızda eksi bir küçüktür y. O da küçüktür dört olacaktır. E, y'nin aralığı eksi bir ile dört açık aralığı olacaktır. Bir sonraki soru yine benzer, benzer bir soru. Burada ne diyor bize? bir küçüktür a küçüktür altı. Yine a'yı tek başına bırakalım. Eksi üç b'yi öbür tarafa attım. Artı üç b diye geçti. Bir de yanında kim var? altı var. O zaman a gördüğüm yere üç b artı altı yazalım. bir küçüktür. A yerine üç b artı altı yazdım. Küçüktür altı. altıyı her iki tarafa atarsak eksi altı diye geçer. Diğer tarafa attığımızda altı vardı. Eksi altı. O da ne yapacaktır? Eksi beş küçüktür üç b küçüktür sıfır. E, B'nin tek başına kalması için B'nin yanında üç var. Her iki tarafı üçe böleceğim. üçe bölersem B sayısı eksi beş bölü üç ile sıfır aralığında çıkacaktır. Eşitsizliklerin birinci bölümünün sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde sizinle tekrar görüşmek üzere.